Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber bu yanımda duran basınçlı oto yıkama tabancasının incelemesini yapacağız. Bu incelemeyi yaparken sizlere cihazın teknik detayları, kutu içerisinden çıkan malzemeler ve otomobil nasıl yıkanıyor, bunların hepsini sizlere göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Bu cihaz ile sadece otomobil yıkama değil, eğer bağ bahçede ilaçlama ve sulama işlemleri yapıyorsanız oralarda da kullanılabildiği yazıyordu. Ama biz bu cihazı otomobil yıkamasında kullanacağız arkadaşlar. Cihaz bana böyle bir kutu içerisinde geldi. Kutunun dış kısmında teknik detayları yazılmış bir şekilde ama bu bütün detaylardan ben sizlere kendim bahsetmeye çalışacağım arkadaşlar. Kutunun içerisinden şöyle bir taşıma çantasıyla ürün çıkıyor. Taşıma çantası bayağı bir muhafazalı diyebilirim. Şu şekilde muhafazasından bir bahsedelim arkadaşlar. Bu çift katmanlı bir çanta. İç kısmında da bir katman var. Bayağı bir muhafazalı bir şekilde cihazı koruyabileceğini düşünüyorum. Şöyle cihazın açma klipsleri var. Bu açma klipslerini açtığımız zaman içerisindeki malzemelere ulaşabiliyoruz. üç tane kullanma talimatının bulunduğu kağıt bulunuyor. Şimdi kutu içerisinden çıkan malzemelerin teknik detaylarını teker teker sizlere bahsetmeye başlayayım. Kutu içerisi bu şekilde arkadaşlar. Şurada hortumundan bahsedelim ilk önce. beş metrelik bir hortumu var ve hortumun ucuna bağlayabileceğimiz şurada filtreler ve quick bağlantı şekli bulunuyor. Bunun bir tanesini bir ucuna, bir tanesini de diğer ucuna takıyoruz. Bunun bağlantısını yapabilmek için şuradaki alanı çıkartıp hortumun içine yerleştirerek bilezik şekliyle şu şekilde göstereyim. Bu şekilde yapıp da bunu da buradan bağlayıp bu şekilde bağlayacağız arkadaşlar. Tabi bunları araç üzerinde yaparken daha iyi bir şekilde sizlere göstereceğim. Şuradaki gösterdiğim filtrede dere kenarında olabilirsiniz. Su pisli olabilir. Buradan geçen suyun pislik tutmadan, yani buradan motora giderken, cihazın iç kısmına giderken pislik götürmemesi için bu filtreyi kullanıyoruz. Cihaz bu şekilde arkadaşlar. Bayağı ergonomik, tutuşu kolay bir şekilde diyebilirim. Bu cihazın şurada bağlantı kısmı, yani şuradaki gösterdiğim quick bağlantısını bu şekilde buraya yapacağız. Kolay bir şekilde de yerinden çıkarma işlemini bu şekilde yapabiliyoruz. Bu alanda yerinden çıkabiliyor arkadaşlar. Zaman zaman bunun içerisindeki filtreyi de temizlememiz gerekiyormuş. Talimatlarında bu şekilde yazıyor. Gövdemizde şu ön tarafta nozul bağlantı kısmı bulunuyor. Şurada nozuldan bahsedelim. altı kademeli bir nozul var. Hangi püskürtme şeklini seçeceksek onu da zaten yazmış. Kolay bir şekilde şuradan yerleştirip çevirdiğimizde nozul yerine yerleşmiş oluyor. Hangi moda geçeceksek de çevirmeye başladığımızda o şekilde püskürtme yapıyor. Birazdan araç üzerinde göreceksiniz. yüz elli watt gücünde bakır sargılı bir motor varmış. Bakır sargılı motorun ne işe yaradığını ben bilmiyordum. Biraz araştırma yaptığımda bakır sargılı olan motorlar alüminyum sargılı motorlara göre üç kat daha performanslı ve üç kat daha uzun ömürlü oluyormuş. Yani içerisinde kullanılan motor gayet iyi diyebilirim arkadaşlar. İki tane de pil bulunuyor. Bir tanesi yedek şeklinde. Gördüğünüz gibi yirmi bir volt iki amper denilmiş. Normalde içerisinde bulunan piller iki amper değil ama maksimum iki ampere kadar güç verebildiği için iki amper yazılmış. Piller sitelerdeki özelliklerine baktığınız zaman bin beş yüz miliamper değerinde olduğunu zaten yazıyor. Pil kutusunu açtım. Normalde yirmi bir volt olan pillerde beş hücre olması gerekiyor. Bu tür cihazlardan aldığımızda ben darbeli matkaplara falan baktığımda onlarda mesela bahsedilen piller gerçekten içerisinde hücreler olmuyordu. yirmi bir volt olan bir bataryanın beş hücreli pil olması gerekiyor. Açıp baktığımda gerçekten beş tane hücreyi gördüm ve etiket Değerleri de bin beş yüz miliamperdi. Yani değerler doğruydu arkadaşlar. Pil hücrelerinde istersek ilave ekleme yapmak istersek bir katman daha bulunuyordu. Yani bir beş pil daha ekleme yaparsak amper olarak yani cihazın kullanım sürelerini biraz daha uzatabiliriz. İsterseniz de piller bozulduğu zaman burada değişim işlemi yapabileceğiniz zaman pil kabının kullanımı, iç kısmının kullanımı gayet kolay bir şekilde arkadaşlar. Yerleştirmeleri ve dizilimleri gerçekten iyi bir şekilde yapılmış. O yüzden pillerimiz kaliteli ve gerçek değerlerinde diyebilirim. Ve bir test daha yaptım arkadaşlar. Pilleri tamamen boşalttım ve doldurma işlemini yaptığımda yirmi bir volt bir buçuk amperi de çarparak asıl watt değerlerine, güç değerlerine baktığımız zaman normalde otuz iki watt civarında bir değer vermesi lazım pil dolumu sırasında. Pilleri tamamen doldurduğumda bana otuz altı watt civarında bir değer verdi ve bu değerlere ulaşabilmem için yaklaşık olarak dört buçuk saatte pil şarj etmem gerekiyordu. yirmi iki nokta iki volt değerinde olduğunu gördüm. Ölçümlemelerini yaptım. Şarj aletimiz de bayağı bir kaliteli diyebilirim arkadaşlar. Bu parçada köpükleme veya ilaçlamada kullanabileceğimiz bir parça. Bunun içerisine eğer köpükle araç yıkaması yapacaksak kitapçığında yazdığı değerlere göre söylüyorum arkadaşlar. elli milim kadarıyla köpük, geri kalan da su doldurma işlemini yapıyoruz ve buradan kapağını kapattığımızda şu şekilde hazır oluyor. Bunu da cihazın ön kısmına aynen az önceki bağlantıyı yaptığımız gibi hafif yana çevirerek şekilde takıp çevirdiğimizde hazır oluyor ve köpürtme işlemine hazır. İşimiz bittiğinde hafif çevirerek çektiğimizde de cihazı yerinden çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Gövde bayağı kullanışlı diyebilirim. Yani elimizde ağırlık yapan bir şekilde değil. Şöyle pilini taktığımız zaman bu şekilde oluyor. Bir kere basma işlemi yapacağım arkadaşlar. Elde çok fazla titreme yapmıyor. Ses olarak da çok da fazla değil arkadaşlar. Cihazın su basınç değeri yirmi beş bar değerinde ve dakikada üç nokta altı litre su tüketimi yapabiliyor. Bataryaları da yirmi beş otuz dakika kullanılabilir denilmiş. Ben testimi yaptığımda yirmi beş dakika civarında da zaten kullandım arkadaşlar. Yani bataryalardan yana bir sıkıntımız yok. Üzerinde yazan teknik değerler tamamıyla doğru diyebilirim. Bayağı bir testlerini yaptım. Şimdi otomobil yıkama performansı nasıl bir ona bakalım. Uçlarını takacağız arkadaşlar. Şurada quick bağlantısını yapmak için şuradaki vidayı açıyoruz. Ezik kısmını hortumun bir tarafına geçiriyorum. Şuradan biraz sıkıştırma yapacağım. Bu kadar yeterli. İçine koyduktan sonra bunu sıkıştırma yapıyorum. İyice sıktıktan sonra hortumun diğer kısmına filtreyi takacağım. Bu filtre eğer taşlı topraklı su varsa, pis bir su varsa oradan gelen suyu makine içerisine gitmesini engelleyecek. Şimdi hortumumuz hazır. Diğer hazırlamamız gereken cihazın alt kısmına artık buradan takma işlemini yapıyorum. Şimdi bir tane de batarya takacağım. Bataryayı da taktım. Şimdi sıra geldi başlık kısmına. Burada köpük haznesine ilk önce köpük doldurup aracı köpürtme işlemi yapacağım. Daha sonra buradaki nozul ile temizlemesini yapacağım. Köpük işleminde arkadaşlar yarıdan biraz fazlasını su doldurdum. Geri kalanını köpük doldurdum. Videoyu durdurmak zorunda kaldım çünkü işlemi yapamıyorum elimle. Önce köpürtme işlemi yapacağım için Şuradaki uç kısmına takıyorum. Bu şekilde tamamlandı. Şimdi hortumun diğer kısmını da kovanın içerisine atacağım. Kovanın içerisine filtreli ucu taktım arkadaşlar. Cihazda bu şekilde gördüğünüz gibi şu anda hazır. Hortumun kıvrık olmamasına dikkat edin. İlk bastığımızda zaten köpük gelmeyecek. Bunun sebebi de içerideki hava boşluğundan dolayı. Şimdi basıp bekliyorum. İçerisindeki havayı aldığımız zaman gördüğünüz gibi köpük gelmeye başladı. İlk önce köpürtme işlemimizi yaptıktan sonra zaten birazdan yıkamaya başlayacağız. Aracın sadece bir kısmını göstereceğim sizlere arkadaşlar. Çünkü eğer tamamıyla yaparsam çok uzun olacak video. O yüzden bir kısmını yaptıktan sonra performansını görmüş olacağız. Bizim kullandığımız köpüğün kalitesi bayağı bir kötü olduğu için arkadaşlar görüyorsunuz zaten köpürme işlemi biraz sıkıntılı gibi gözüküyor. Eğer köpüğünüz kaliteli ise köpürme işlemi daha güzel olacak. Püskürtmesini söyleyeyim. Dakikada üç nokta altı litre su aldığı için kovayı bir daha bir gösterelim. Ne kadar su aldığı, yaklaşık bir dakika kadar kullandık. Görüyorsunuz üç nok-, e, bizim suyumuz on litreye yakın bir su vardı zaten. Bir dakikadan az bir süre kullandık. Şimdi durulama işlemi nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Köpüğümüz zaten bayağı bir gitmiş durumda. Şu başlığı şu şekilde çıkartıyorum. Hafif yana çevirerek çıkartıyorum. Diğer nozulu da şöyle takıp hafifçe çeviriyorum. Gördüğünüz gibi başlık çevirme işlemlerini yapacağız şimdi. Birincisi bu. İkincisi bu şekilde. Üçüncü. Dördüncüsü iğne uçlu. Beşinci, altıncı. Bütün başlıkları denemiş olduk arkadaşlar. Bu yan şekilde. Yalnız tetiğe basarken başlıkla çevirme yapmayın. Su geri tarafa size doğru püskürmeye başlıyor. Şu şekilde aracı bir durulayalım. Evet arkadaşlar, zaman zaman, e, durdurup sizlere durumu anlatmaya çalışıyorum. Aracı tamamen yıkamayacağım. Kovayı tekrar bir gösterelim sizlere. Yaklaşık yirmi beş dakikalık bir batarya ömrü oluyordu diye söylemiştim. Zaten aracın yıkanması da on beş yirmi dakikadan fazla sürmüyor.
Evet, yıkama işlemini burada bitiriyorum arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi performansını beğendim mi? Evet, beğendim. Sabunumuz bizim, e, bizim çok fazla iyi olmadığı için köpürme performansını çok fazla gösteremedim ama bu değişken uçlar sayesinde rahat bir şekilde aracı yıkama işlemi yapabiliyorsunuz. Ürünle ilgili sorularınız olursa gene bana yazabilirsiniz. Ee, anlatmakta unuttuğum bazı durumlar olabilir. Onları da açıklamalar kısmında sizlere zaman zaman yazmaya devam edeceğim zaten. Makinenin performansını beğendim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.